Herkese merhaba. Şimdi elinizde bir sürü veri var diyelim. Böyle bir sürü nokta. Ama bu noktalar size ne anlatıyor? İşte bugün tam olarak bunu konuşacağız. R'da ilk bakışta anlamsız görünen bir noktalar kümesini alıp onu nasıl konuşturacağımızı, nasıl anlamlı bir hikayeye dönüştüreceğimizi adım adım göreceğiz. Hazırsanız ham veriden anlamlı bir görsele uzanan yolculuğumuz başlıyor. Peki yol haritamız nasıl olacak? Çok basit. Önce bomboş bir tuvalle, yani temel grafiğimizle başlayacağız. Sonra yavaş yavaş fırçalarımızı elimize alıp çizgilerle ona bir derinlik katacağız. Metinlerle adeta ona bir ses vereceğiz ve en sonunda da bir lejant ekleyerek her şeyin ne anlama geldiğini netleştireceğiz. Kısacası adım adım bir şaheser yaratacağız birlikte. Evet, aslında bütün meselenin özü bu soruda gizli. Bir grafiği sadece verileri gösteren bir resim olmaktan çıkarıp, nasıl olur da bir hikaye anlatan bir görsele dönüştürürüz? O sihirli dokunuşlar ne? Gelin bu sorunun cevabını beraber arayalım. Her büyük yolculuk tek bir adımla başlar derler ya, bizim yolculuğumuz da işte bu basit grafikle başlıyor. Tıpkı bir heykeltıraşın önündeki ham mermer bloğu gibi, bu da bizim üzerinde çalışacağımız, şekil vereceğimiz temelimiz. O zaman hadi başlayalım. Ekranda gördüğünüz bu bir iki satırlık R kodu var ya, işte bu bize basit bir saçılım grafiği veriyor. Evet, noktalar orada duruyor ama ne bir trend gösteriyor ne bir açıklama var. Sadece bir veri yığını. İşte bu bizim başlangıç noktamız. Aynen öyle. Bu daha hiçbir şey. Şimdi bu boş tuvali alacağız ve üzerine katman katman anlam ekleyerek onu adeta konuşturacağız. İlk fırça darbemiz de şimdi geliyor. Ve işte ilk sihirli dokunuşumuz lines fonksiyonu. Bu fonksiyonla o dağınık görünen noktaların arasına yollar çizeceğiz, onlara bir yön, bir bağlam kazandıracağız. Peki lines fonksiyonu tam olarak ne yapıyor? Aslında çok basit, zaten var olan bir grafiğin üzerine çizgiler çiziyor. Bu sayede ne oluyor? Belki de o noktalar arasında gizli kalmış bir trendi hop diye ortaya çıkarabiliyoruz. Veya önemli bir sınırı göstermek için bir referans çizgisi ekleyebiliyoruz. Yani artık sadece noktalara değil, aralarındaki ilişkiye odaklanmaya başlıyoruz. Asıl eğlence de burada başlıyor zaten. Bakın, LVD ile çizgiyi istediğimiz kadar kalınlaştırabiliyoruz, col ile ona sen kırmızı ol diyebiliyoruz, LTY ile de istersek düz değil de noktalı bir çizgi yapabiliyoruz. Bu küçük ama güçlü ayarlar farklı veri gruplarını birbirinden ayırmamızı sağlayarak görselin okunurluğunu gerçekten inanılmaz arttırıyor. Tamamdır, şimdi geldik işin en can alıcı noktasına, verilerimize ses kazandırmaya. Metin etiketleri ve notlar ekleyerek grafiğimizi çok daha anlaşılır bir hale getireceğiz. Text fonksiyonunu bizim megafonumuz gibi düşünebilirsiniz. Grafiğin üzerinde istediğimiz herhangi bir yere istediğimiz metni yerleştirmemizi sağlıyor. Belki de o en tepedeki aykırı değeri işaretlemek istiyoruz ya da grafiğin geneliyle ilgili bir not düşmek. İşte text fonksiyonu tam da burada devreye giriyor.
Süreç aslında o kadar basit ki, 1. Temel grafiği çiziyorsun. 2. Metnin tam olarak nerede durmasını istediğini x ve y koordinatlarıyla belirliyorsun. Ve 3. Text fonksiyonunu kullanarak metni oraya yapıştırıyorsun. Bitti gitti. İşte size somut bir örnek. Text 1,20 metin kodu tam olarak söylediği şeyi yapıyor. R'ye diyor ki, git x ekseninde 1'i, y ekseninde 20'yi bul, o ikisinin kesiştiği noktaya metin yaz. Bu kadar basit ve net. Peki, işi bir adım daha ileri götürelim mi? Her bir noktayı tek tek değil de hepsini birden otomatik olarak etiketlemek istesek? İşte text fonksiyonunun asıl gücü burada ortaya çıkıyor. Koordinat olarak doğrudan x ve y veri setlerimizi verdiğimizde her noktayı sihirli bir şekilde kendi koordinatlarıyla etiketliyor. Ama burada çok kritik bir detay var, o da pos argümanı. Düşünsenize, etiketlerin hepsi ait oldukları veri noktalarının tam üzerine gelse, ortalık tam bir karmaşaya döner, değil mi? Hiçbir şey okunmaz. İşte pos argümanı sayesinde metni noktanın sağına, soluna, üstüne veya altına kolayca yerleştirebiliyoruz. Bu, temiz ve okunaklı bir grafik için gerçekten hayati bir özellik. Grafiğimiz artık renklenmeye başladı, farklı çizgiler falan ekledik. Ama bir dakika, şimdi o kırmızı çizgi ne anlama geliyordu? Yeşil olan neydi? İşte bu karmaşayı önlemek için bir harita anahtarına, yani bir lejante ihtiyacımız var. Legend fonksiyonu tam da bu işe yarıyor. Grafiğimizdeki hangi rengin, hangi şeklin veya hangi çizgi tipinin neyi temsil ettiğini açıkça gösteren küçük bir kutucuk eklememizi sağlıyor. Kısacası grafiğimizin kullanım kılavuzu oluyor. Lejantı yerleştirmekse gerçekten çocuk oyuncağı. RAM'da öyle uzun uzun koordinatlarla falan uğraşmamıza hiç gerek yok. Sadece top right, yani sağ üste koy veya bottom left, yani sol alta koy gibi basit komutlarla onu tam istediğimiz yere koyabiliyoruz. Müthiş bir kolaylık. Ve işte büyük final. Bugüne kadar öğrendiğimiz her şeyi bu kodda birleştiriyoruz. Bakın ne yaptık? Önce plot'la temel grafiği çizdik, sonra lines'la kırmızı ve yeşil çizgilerimizi ekledik ve en sonunda legend fonksiyonuyla sağ alt köşeye anahtarımızı yerleştirdik. Artık bu grafik kimsenin yardımına ihtiyaç duymadan kendi hikayesini rahatlıkla anlatabilir. Hadi şimdi son bölüme geçelim ve başardığımız bu inanılmaz dönüşüme şöyle bir yakından bakalım.
İşte yolculuğumuzun özeti bu. Soldaki o anlamsız noktalar yığınından sağdaki kendi hikayesini anlatan, adeta yaşayan bir görsele geldik. Eklediğimiz her bir çizgi, her bir metin ve o küçücük lejant kutusuyla grafiğimize resmen hayat verdik. Aradaki fark gerçekten inanılmaz, değil mi?
Ve buradan çıkarmamız gereken en önemli ders de tam olarak bu aslında. Kullandığımız bütün bu fonksiyonların asıl amacı aracıları ortadan kaldırıp verinin kendi hikayesini en net, en etkili şekilde anlatmasına izin vermektir.
Ve şimdi sıra sizde. Bir düşünün. Sıradaki grafiğinizde hangi veriyi konuşturacaksınız? Unutmayın, elinizdeki bu araçlarla oluşturacağınız bir sonraki görsel sadece bir resim değil, verilerinizin anlattığı çok güçlü bir hikaye olabilir.